Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, yayınıma hoş geldiniz. Evet, bugün Merkez Bankası Başkanlığı'nın faiz kararı vardı. Faiz kararında daha önceki çekmiş olduğum YouTube videolarımda sizlere bahsetmiş olduğum gibi 100 baz puan beklediğimi, ancak piyasada çok fazla ekonomistin 200 hatta 250 baz puan, bazılarının hızını alamayıp 300 baz puan faize kadar indirim yapacağını söylemişti. Evet, ben bunların yani eğer tabii ki şimdi bu metni okuyorsun. Metni okuduğumuz zaman arkadaşlar tabii ne yapması gerektiğini ben söylüyordum. Ancak 200, 250 baz puan ve 300 baz puan yaparsa bir önceki çekmiş olduğum videoda Merkez Bankası enflasyon ve kur üzerindeki kontrolü kaybedebilir deniyordu. Ve o yüzden ben evet faiz indirme trendinde olduklarını ancak 100 baz puan faiz indireceklerini, ha bu indireceklerini, ha benim yerimde olsam ben hiç indirmemeleri gerektiğini düşünüyorum. Ancak 100 baz puanla sınırlı kalacaklarını düşündüğümü ifade etmiştim. Ve Merkez Bankası da bugün benim tahminlerimin doğrultusunda 100 baz puan faiz indirdi. <clears throat> Ancak 100 baz puan faiz indirmesine rağmen dolar gün içerisinde oldukça oynaktı. 11.31'e kadar geldi. 11.2 ben 10.80'ler, yani o dirgen, çizmiş olduğumuz dirgenin üst kanalının altında kalması gerektiğini, 10.80'de tepki satışı. Zaten 10.80 içinde 100 baz puan faiz indirimi fiyatlanmıştı. Ancak o 10.80'i falan geçti. Zaten yukarılara çıktı. Tabi o dirgeni neye göre çekiyoruz biz? O Naci Ağbal'ın gelmiş olduğu ikinci tepeyle o yemiş olduğumuz dolar kuru şoku arasında kalan düz bir trend giden bir 5.82, 6.82'lik bir kısım var. Oradan çekiyorduk. Tabii ki 10.80'i geçen bir dolar, 11 liralara gelen bir dolar. Bu yani hem o 2018 Ağustos'taki dolar şokunu hem de Naci Ağbal'ın görev değişikliği yapıldığı, Naci Ağbal'ın Merkez Bankası Başkanı olduğu zamanki o tepe noktalarında üzerine aşmış oluyoruz 10.80'le. Yani şunu diyordum ben. Atmış olduğum tweetlerde size şunu ifade etmiş oldum. Yani aşağıda söylüyorum, bazı arkadaşlarımız bilemiyor. @finanssohbet diye Twitter adresim var. 10.80'i geçerse artık piyasa bozuluyor. Çünkü piyasa neden bozuluyor? 2018 Ağustos'taki tepe noktası, 2018 Ağustos'taki doların bir zirve, orada bir kur şoku yedik. Daha sonra bir de Naci Ağbal'ın geldiği dönemdeki yemiş olduğumuz bir zirve var. İki tane zirve var. O zirvenin üzerine de 10.80'in üzerine atlıyor. Dirgeni oradan çekiyoruz. 10.80'in üzerine 11 liralara gittiği zaman artık burada bir bozulma olduğunu görüyoruz. Evet, ben bu 10.80'in geçmeyecek diyordum. 100 baz puan arttırılsa bile, ancak gerçekten gün içerisinde 11.31'e kadar geldi. Yani ortada evet ne var ne yok. Yani 200 baz puan faiz mi indirildi? 300 baz puan faiz mi indirildi? Bilemiyorum. 11.31, 11.30'lar benim de tahminimin çok çok üstünde olabileceğini ve 100 baz puanla Merkez Bankası'nın sınırlı kalmasını, yani artık Allah'tan diyoruz. Allah'tan 100 baz puanla sınırlı kaldılar. Demek ki 200 baz puan indirseler, yani zaten 10.80'in üzerine çıkan, yani biraz da vade çizgisiyle beraber bu devam ediyor. Yani 11 liranın üzerine çıkan bir kurda kontrolü Merkez Bankası enflasyonda ve dolarda kolaylıkla kaybedebilirdi. Şimdi metni okuduğumuzda, faiz kararından sonra metni okuduğumuzda Merkez Bankası Para Politikası Kurulu üyeleriyle önümüzdeki toplantıda yine okuyup değerlendirip ve çok az sınırlı bu sefer diyor. Çok az sınırlı kalan bir faiz indirimi yapıp yapmayacağının değerlendirmesini yapacak deniyor. Ancak bazı kanallarda görüyorum işte Aralık ayında Merkez Bankası faiz indirecek. Aralık ayında Merkez Bankası faiz indirecek demiyor arkadaşlar bu sefer. Bu sefer diyor ki biz bu sefer Aralık ayında piyasaya bakacağız. Dolar kuruna bakacağız. Dolar kuruna baktıktan sonra eğer dolar kurunda herhangi bir hareketlenme veya şey yoksa biz o zaman daha sınırlı, yani bu Kasım toplantısından daha sınırlı kalan benim tahminim. Eğer faiz indirimine giderse 50 baz puan. Eğer dolarda bir durulma olmazsa bu ay içerisinde volatil ve 10.80'in üzerinde 11 liranın üzerinde fiyatlamalar olursa ben Merkez Bankası'nın önümüzdeki toplantıyı Aralık ayında anlamış oldum. Yani metni okuduğumda anlamış olduğumda Merkez Bankası'nın bu sefer Aralık ayında pas geçeceğini. Ama hayır, 10.80'in altına iniyor. 10.80 ile 10 lira arasında dolanıyor, dirgeni gösteririz. Yine bir dolar analizi yaparız. Ha, oralarda dolanıyorsa ben 100 baz puan için Aralık için büyük olur. 50 baz puan bir faiz indireceğini düşünüyorum. Ha, temkinli davranması gene iyi, ancak birçok arkadaş hızını alamayıp 300 baz puan faiz indireceğim diyen kocaman kocaman ekonomistler var. Arkadaşlar 100 baz puanda 11.31 görürsek yani 300 baz puanda zaten kontrolü kaybediyoruz. Zaten kontrolü kaybetmek üzereydik yani. Ki şu an sanırım 11.08'lerde filan, yani 11 liralara gelmiş. Yani bence direkt bir 11 liranın altına gelmesi gerekiyor. Şimdi bir dolar TL analizimizi yapalım. Biz neyi fiyatlıyoruz? Bunu da pek anlamış değilim ama biraz böyle kontrolün ucu, yani şöyle söyleyeyim. Yani teknik analizin ucu kaçmış yani fakat toparlamaya çalışılan bir noktada gibiyiz. Yani resmen bir sırat köprüsüne gidiyor gibiyiz. Ondan sonra dolar alınır mı, satılır mı, alalım mı, buradan pozisyon açalım mı, kapatalım mı, ne yapalım, onunla ilgili biraz sizinle konuşacağım. Ama önce şu bir dolar TL analizimizi yapalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bizim dirgenimiz buradaydı. Bakın burada şu şekilde ben sizlere çizdim. Şurası bizim zaten neydi? Şurası 6.81 dümdüz giden bir şeydi. Bu dümdüz giden noktadan itibaren şurada Naci Ağbal'ın göreve gelmesinden itibaren ve ondan sonra Naci Ağbal'ın Ağbal'la beraber dip yaptığımız 6.85'ler. Şimdi bu zirve noktası alt noktasından bir dirgen çizmiştik ve bu dirgenin çalıştığını görmüştük mesela. Bakın şuralarda geliyor, yukarılara geliyor bu dirgeni, tekrar alta geliyor ve daha sonra bu dirgeni uç kanalını geçiyor. Ama buralarda evet film kopuyor resmen. Şimdi ben burada ne diyordum arkadaşlar? Şuralarda 10.80'i falan şuralarda burayı geçmemesi lazım. Buradan tekrar kanalın içine dönmesi gerektiğini söylüyordum. Ancak burada fiyatlamanın overshoot olduğunu görüyoruz. 11.09'lara kadar gittiğini görüyoruz. Şimdi burası şu nokta zaten Naci Ağbal'ın geldiği bir nokta. Şimdi biz burada bir tepe yedik burada. Bir üçlü tepe olduk yani. Üçüncü bir zirveyi görüyoruz dolarda. Şimdi burada biz dolarda üçüncü bir zirveyi görüyorsak, dirgenden de dışarı çıktıysak ki overshoot olmuşuz yani. Şurada bakıyoruz 10.76, 10.77, 10.80 diyelim. Yani overshoot olduğumuzu biz burada görüyoruz. Şimdi diğer tepeye bakalım biz. Zaten piyasa nerede bozuldu arkadaşlar? Piyasa şurada bozuldu. Yani bozulduktan sonra yani bu nedir? 2018 Ağustos'ta 7.21 dolar şoku yedik. Bu birinci tepe, ondan sonra böyle toparlamaya çalıştık şöyle çana. Sonra burada şu çanak şurada şu şekilde tamamlandı. Çanaktan sonra sanki böyle bir kulp oluyor gibi, kulptan sonra tekrar yukarıya doğru gidiyor gibiyiz. Yani böyle sanki biraz çanak kulp formasyonuna da benziyor. Ancak şurada da ikinci bir tepeyi yiyoruz ve burada üçüncü tepeyi yiyoruz. Şimdi o zaman üçüncü tepeyi yiyorsak biz bu tepeleri bir mukayese edelim. Yani dirgenin de dışına çıkmışız. Şimdi biz burada bir boşluktayız. Uzay boşluğundayız. Burada ne bir direnç var, ne bir yatay direnç var, ne bir üstte bir sıkıntı direnci var. Yani bu kontrolden çıkabilecek bir pozisyonda gibi duruyor. Şimdi böyle durumlarda, yani dirençsiz ortamlarda, uzay boşluğuna gelen bir fiyatlarda, yani trendin biz ne kadar boşluğuna çıktık, ne kadar saptık, ne kadar hani bu yörüngede olur ya, yörüngeden saparsın filan. Bir cisim gezegenin yörüngesinden sapar. Yani şurası bizim bir gezegenimiz ve yörüngesinde hareket ediyoruz. Şu iki tepede yörüngesi. Acaba bu üçüncü tepe nedir? Ha, bunun için bir regression trend denir. Regression trendde ise, regresyon kanalında ise bu kanalın ne kadar içindeyiz veya dışındayız. Çünkü iki tane ekstrem olay yaşadık. Üçüncü ekstrem olayda neredeyiz? Şimdi bakın şurada regresyon trendin eğilimini çizmek için çok basittir. Kendisi otomatik çizer zaten. Şurada bakın fiyat değişiyor şu noktada. Fiyat değişiyor, buraya bir tık yapıyorsunuz. Ondan sonra şöyle bir ortalamayla geliyorsunuz. Nereye doğru? Bakın normal bir trend. Çizginin üstünde kalanlar, altında kalanlar. Yani çizginin üstünde %50 fiyatlama kalacak. Çizginin altında %50 fiyatlama kalacak. Şimdi arkadaşlar bunlar için regresyon kanalı vardır. Şurada piyasa değişiyor. Bakın şurada değişiyor piyasa, burada kopuyor. Buradan bir tık alıyorum. Ve daha sonra buradan böyle bir trend çiziyorum. Sadece bir trend çiziyorum altı üstü. Bu çizmiş olduğum trendde de şu çizilen çizginin fiyatların yani hemen hemen %50'sinin aşağıda %50'sinin yukarıda kaldığını tahmin ederek o ortalama bir trendde fiyatların %50 yukarıda %50 aşağıda kaldığını düşünerek tık koyduğumuz zaman koyuyorum, zaten kendisi otomatikmen çiziyor. Otomatikmen çizdiği zaman arkadaşlar gördüğünüzde Bu trendin fiyat kendi kendine çizdi. Fiyat kendi kendine çizdiğinde arkadaşlar regresyon kanalında zaten Naci Ağbal'ın göreve geldiğinde kanalın üst bandında olduğunu, oysa dolar 7.21 şokunu yediğimizde kanaldan oldukça saptığımızı görüyoruz. Yani peki bu üçüncü tepede nerede sapıyoruz? Üçüncü tepede ise bu kanalın bunu uzattığımızı düşünün. Uzattığımız zaman buraya kadar geliriz. İşte tamam, bunun sapmasına bakalım arkadaşlar. Yani ne kadar sapmışız biz bu şeyden. Şimdi bu regresyon kanalında yani alttaki ve üstteki sapma ortalama 2 diyelim. Bu iki sapma üzerinde hareket eder fiyat. Bunu 3'e 4'e getirdiğimizde bakın 3'e getiriyorum. 3'e getirdiğimde bu, evet bu zaten ikinci tepe bunun altında kalıyor ama üçüncü tepe kalmıyor. Bir sapma daha dediğimde bakın dördüncü tepede artık bu fiyatlamalar bunun içine giriyor. Dolar 7.21 şokunu yediğimizde. Oysa bunu uzattığımızda arkadaşlar uzatsam şu noktalara kadar geliyor. Hadi en kötü ihtimal nereye geliyor? 10.80'e geliyor. Yani 10.80 bakın şurada ben size göstereyim, şurada en kötü ihtimal şurada fiyatlamada 10.80'in 10.77 10.80'in üzerine kadar gelmesi gerekiyor. Peki fiyatlama nerede? 11.09'larda. Yani artık sapmanın da üzerindeyiz. Sapmanın da overshoot'u olmuş bir durumdayız. Şimdi arkadaşlar faizi de indirdiğimize göre %15 faiz olduğuna göre enflasyon da %19.89 olduğuna göre biz eksi 489 baz puan negatif faiz veriyoruz demektir. Yani biz şu an yani şöyle söyleyebilirim. Yani TL dolar karşısında 5-0 mağlup, 5-0 mağlup olan bir şey 6-5 maçı kazanmaya çalışıyoruz. Yani 489 baz puan normal enflasyonun altında faiz veriyoruz. Şimdi burada bizim tek çaremiz ne kaldı arkadaşlar? Yani bir kere şunu söyleyeyim. Yani bu kadar volatil olan bir piyasada gerçekten şirketlerin, firmaların, hazine bölümünün yani bu kuru yönetmesi oldukça zor. Yani hisse senedi, yani bankaların hisse senedi günde 1 lira oynamıyor. Yani bizim dolar TL günde 1 lira oynuyor. Ki bugün faiz kararı da 5 dakika gecikmeli geldi aynı zamanda. Ya bugün mesela 1 milyon dolar ödemesi olan bir şirket, 1 milyon dolar olan bir şirket 1 milyon TL zarar yazabilir eğer dolar ödemesi varsa. Ya böyle bir şey çok gerçekten yönetilmesi çok zor bir şeydir. Ya 1 milyon dolar da 2825'e böldüğümüzde yani 353 tane, 354 tane işçinin, 354 işçinin bir aylık maaşı demektir. Yani bugün sabahleyin Merkez Bankası faiz kararından önce firma 1 milyon dolar ödeyecekse, akşam ödemişse 354 tane işçinin bir aylık maaşını dolar TL'ye kaptırmış durumdadır. Yani bu gerçekten yönetilmesi firmalar için oldukça zor bir durum. Ha biz bundan sonra neye takip edeceğiz arkadaşlar? Biz bundan sonra arkadaşlar takip etmemiz gereken şey, yani ben Merkez Bankası'nın bundan sonra bir dolar hedefi veya enflasyon hedefi ve enflasyonla mücadele var mı? Ben hayır. Çünkü %9'da büyüme geliyor. %9'da büyüme gelen bir yerde enflasyonla, çünkü enflasyonla mücadele ediyorsanız yani önce bir büyüme ile ilgili bir feragatta bulunmanız lazım. Yani siz bir tasarruf yapacaksınız. Siz bir ev almak istiyorsunuz. Tasarrufa gidiyorsunuz ama tatilden de geri kalmıyorsunuz. Araba değiştirmekten de geri kalmıyorsunuz. Dışarıda yemek yemekten de geri kalmıyorsunuz. Eğlenceden de yemek kalmıyorsunuz. O zaman tasarruf yapamazsınız. Şimdi hem tasarruf yapayım, hem bunları yapayım, hem ev alayım. Bu işler biraz zor. Şimdi biraz bizim ekonomi politikaları da buna benziyor. Siz enflasyonla mücadele etmek istiyorsanız önce bir büyümeyi bir makul bir seviyeye getirmeniz lazım. %9 büyüme çok makul bir şey değil. O yüzden ben şu an bir Merkez Bankası'nın enflasyon veya dolarla bir fiyat hedeflemesi olduğuna pek inanmıyorum. Peki biz neye bakacağız? Bizim bakmamız gereken şey şu arkadaşlar. Yani bizim tek bir çıpa şu kaldı. Cari açık. Cari açığa bakacağız. Biz cari açığı Ekim'de ne getirdik arkadaşlar? 1.7 milyar dolar. Yani bizim 1.7 milyar dolarsa bunun en az iki katını getirmemiz lazım. Bizim Kasım ayında 3.3-3,5 milyar dolar cari fazla getirmemiz gerekiyor. Yani ortalama 3 milyar dolar cari fazla getirsek yıl içerisinde artı 36 milyar dolar cari fazla getirmemiz gerekiyor. Ha, bizim tek çıpamız bu kaldı. Yani bu çıpayı da eğer cari fazlayı getiremeyip cari açık getirirsek de artık bilemiyorum. Yani bu konuda kimler ne düşünüyor, ne yapıyor, şey yapıyor. Peki biz ne yapacağız? Tamam, bu hükümetin ekonomi politikalarıyla beraber ekonomide karar sahibi olan insanların yapması gerekenler. Biz buradan dolar alalım mı, satalım mı? Bunlar zor kararlar arkadaşlar. Çünkü ya trend yukarı, dolarda trend yukarı ama öyle bir yere geldik ki bundan sonra da yukarıya giderse de firmalar bu işi yönetemez. Firmalar bu işi yönetemezse bu sefer iki tane seçenek kalıyor. Ya bu dolar kurunu yeniden o makul seviyelere getirecek, firmalara yüzdürecekler ya da batan batar, kalan kalır denir. Yani kimse kimseye yardımcı olmaz. Faiz indirimlerine devam edilir. Dolar overshoot olur. Overshoot olduktan sonra da artık 11.30 mu oluyor? Zaten 11.30 bugün oldu. Yani 12 lirada olabilir. 12.50 de olabilir. O artık o zaman firmalar kendi şeyini, hazinesi, kur politikalarını kendileri belirler. Ha biz buralardan fiyatlanmak, yeni pozisyon açmak, ya ben kendi açımdan söyleyeyim. Ben buralardan yeni bir pozisyon açmak istemem. Ancak öyle bir noktaya da geldik ki yani dolar 8 lira dediğimizde pahalı dedik, 9 lira oldu. 9 lira pahalı dedik, 10 lira oldu. 10 lira pahalı dedik, 11.30 oldu. Yani evet, elinde dolar olanlar için tabii kendileri karar verirler. Ama ben yine de buradan bu kafayla, bu mantıkla gidilirse de dolarda yeni zirveler edilebilir. Ancak hiçbir yerden ne 10.20'den geldi bir kar satışı, ne bir 10.80'den geldi kar satışı. Ne de şimdi 11.08 buradan kar, yani bir yerden bir kar satışı gelip bir realize olması lazım. Yani bir şeyler olması lazım. Yani yine kendi kararınızı kendiniz verin. Ancak şöyle bir dolar TL grafiğine baktığımızda arkadaşlar, yani grafikte teknik analiz yani 90 derece şeyle giden bir nokta. Yani herkesin işi zor. Zamlar konusuna gelince arkadaşlar, Zamlarını ben şunu inanıyorum. Biz şu an 8-8.50 bandının zamlarını yiyoruz arkadaşlar. 8-8.50 bandının. Çünkü ekonomide böyle siz bir fiyat şey yediniz. Çünkü kurun geçişkenliği çok fazla bizim enflasyonda. Yani ya şu telefondan, yani benim şu gözlükten, bak önümde duranlardan, şu kalemden, şu ekran temizleyicisi, bakın ekran temizleyici, şu hesap makinesi. Yani hepsi bunların içinde bir dolar vardır yani. Dolarla ilgili bir şey vardır. Yani bunu %100 biz kendimiz yaptık. Şu gözlük. Yani muhakkak bununla ilgili bir dolarla ilgili bir şey vardır. Şimdi doların enflasyona geçirgenliği de fazla oluyor. Tabi bunları falan hep Merkez Bankası'nda düşünmesi gerekiyor. Şimdi bunlar da tabii bu kur arttıkça bunlara gelecek olan zaman ben bu şu gözlüğü 500 liraya yaptırdıysam sonraki ay 550 olacak, sonraki ay 600 lira olacak, sonraki ay 750 lira olacak. Ondan sonra biz dedim ya 8-8,5 bandının zamlarını alıyoruz. Sonra 8,5-9 bandının zamları gelecek arkadaşlar. Yani bir iki ay sonra. Bir iki ay sonra 9-9.50 bandının zamları gelecek. Yani şu an dolar kuru yerinde stabil bile kalsa, yani 10.50'de bile kalsa, 10.50-11 bandında kalsa bile sonra biz 9.50-10 bandının zamlarını yiyeceğiz. Daha sonra 10-10.50 bandını yiyeceğiz. Sonra 10.50-11 bandını yiyeceğiz. Yani o zaman şöyle baktığımızda biz 3, 6, 9, 12 sanki böyle önümüzde 9-12 ay daha böyle ki dolar kuru yatay bile gitse zamların engellenebileceğini pek düşünmüyorum. Allah herkesin yardımcısı olsun. Allah'tan gene 100 baz puan faiz indirildi. Demek ki yani overshoot olduk. Grafiklerde görüyoruz. 200 baz puan gibi bir şey indirseydik tümden kontrol kopabilirdi. Yani artık çok ciddi bir sırat köprüsü üzerindeyiz. Yani böyle iki ucu keskin kılıç üzerindeyiz. Yani burada artık teknik analiz falan yok. Artık birer tahminler falan yapıyoruz. O yüzden arkadaşlar söylenecek fazla bir şey yok. Herkese iyi hafta sonları diliyorum. Borsa ile ilgili de borsanın zaten önü açık. Grafikler, teknik analiz falan iyi gidiyor. Ancak bunun reel bir yükselişi olmadığını, dolar bazlı grafik çizdiğinizde hala dolar yükseldiğinden dolayı TL bazlı ne kadar yükselse bile gene dolar bazlı hisse senetleri gene diplerde olduğunu görüyoruz. Bu kanalda yer alan yorum, bilgi ve düşüncelerin hiçbirinin yatırım tavsiyesi olmadığını hatırlatmak ister. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın.